Günaydın arkadaşlar. Bugün Macar mahallemizde başladık. Önce hıyar seramızdan sonra da avokado bahçemize geldik. Bu bahçemiz sizin için çok yabancı bir bahçe değil. Bitkilerimiz arkadaşlar iki yaşında. iki yaşını bir iki ay geçmiş durumda. Ee, Kasım dikimi olduğu için bunu söylüyorum. Murat Özçelik arkadaşımızın, doktorumuzun bahçesi. Bunu hep e, paylaşıyorum sizinle. Murat için de zaten biraz sürpriz oldu. Kış kış Hayati abi ne işi var gibi düşünmüş olabilir ama biz kontrolünü yaptığımız bahçelerde yaz kış ayrımı yapmayız. Yazı da önemlidir bizim için, kışı da önemlidir. Kıştaki gelişmeleri de takip ederiz ki problem başlangıcından önlemimizi alabilelim. Aynen kış kontrolünü de ara ara bu şekilde devam ettiriyoruz. Bitkilerimiz iki yaşında, iki yaşını biraz daha fazla iki ay geçtiğini söylemiştik. Düzgün, düzenli bir şekilde uygulamaların yapıldığı bir bahçemiz. Arada bazı küçükler var, tüllüler var. Bunlar yenileme yapılmış olanlar. Diğer bitkilerimiz ise söylediğim gibi tül diye bir şey kalık değil. Gördüğünüz kadarıyla bitkilerimizin tamamından tüller sökülmüş durumda ve sağlıklı bitkilerde yaz kış ayrımı yoktur. Bu şekilde yeni filizler gelir. Bu bitkilerimizde de bunu çok rahat bir şekilde görüyoruz. Tabii ki havaların düzgün gitmesinden kaynaklanan çiçeklenmeler de var. Bunlar bizim istediğimiz bir şey değil ama yalancı bahar bitkilerimizi maalesef bu tür durumlara sevk ediyor. Bitki baharın geldiğini zannederek bu, bu şekilde çiçeklere yöneliyor.
Havalar soğuk gitmezse meyveye dönüşme ihtimali yüksek. Ama havalar soğuk giderse de tabii ki problem olur. Hem üzerinde malımız var, has çeşidi bitkimiz, hem de bitkimizin sağlığı dört dörtlük durumda. Evet, şöyle genel olarak görelim. Seraların yanında zayıf kısım kış boyunca, daha doğrusu yaz boyunca o seranın sıcaklığı ve inşaat aşamasında bu bahçemiz olduğu gibi harfiyattan dolayı toz altında kaldı. Ciddi bir e, solunum problemi yaşadı bitkilerimiz tozdan dolayı. İlk yağmurlara kadar e, neredeyse yaprak stomaları tozlarla doluydu. Ve bitkimizin gelişmesinde de olumsuz etkiler yaptı. Özellikle şu ileriki kesimde. Sonra naylonun çekilmesiyle beraber gelen sıcak havada tabii ki bitkilerimizi etkiledi. Buraya doğru, bu bölgeye doğru geldikçe bitkilerdeki rengi, deseni, meyvelerine kadar kaliteyi görebiliyoruz. Evet, normal şartlarda biz iki yaşında bitkide böyle meyve olsun istemeyiz ama bu bahçemizde ağaçlar güçlü olduğu için çok da bir sıkıntı teşkil etmiyor bizim için. Ve ciddi bir ürün var. Öyle az buz değil. Ciddi bir ürün var. Ürün tutumu, meyve tutumu var bitkilerimizde ve kaliteli. Biraz boya doğru gitmesini engeller. O da bizim için önemli değil. Evet arkadaşlar, dört yaşında, beş yaşında birçok bahçemizi görüyoruz. Maalesef bu bitkilerimizin yarısı kadar bile boyları yok. Bu şekilde meyve tutması diye bir şey zaten söz konusu değil. Tutan meyvelerinde yan tarafları, buralarını hep yanık yanık, siyah siyah görüyoruz. Bitkilerimizin kök sistemi güçlü olmamasından kaynaklanan bir durum bu. Sağlıklı bitkilerin meyveleri öyle olmaz.
Evet arkadaşlar, bu bahçemizle şimdi yan tarafta göstereceğim. Gördüğünüz gibi bitkilerimizin hiçbirisinin dibinde ki böyle sonradan ekilenler hariç ki nasıl bir filizin geldiğini çok iyi görüyoruz. Bu daha bir yaşında bile değil bu bitkimiz. Görüyorsunuz boyunu ve filizini. Şimdi yan tarafta aynı zamanda ekilmiş bir bahçemizi göstereceğim size. Evet, önce şunları güzelce bir alalım. Evet, şöyle. Evet arkadaşlar, bu bahçemizde bununla aynı dönem ekim yapılmış ve türleri hala duruyor, görüyorsunuz. Evet, karşıdaki bahçede o daha da bakımsız. O da bununla aynı dönem dikim yapılmış bahçe. Evet, biz de böyle. Evet, herkese Macar'dan bugün için günaydınlar diliyorum. İyi bir hafta sonu hepimizi beklesin istiyorum.